Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bedavaya kısa çifti silahının desenini nasıl alınır onu göstereceğim. Kısa çifti deseni en fazla 1-2 tane desen gelmiştir. Şöyle bir tane gümüş şeklinde bir desen vardı. Şimdi yeni bir desen geldi. Şuraya gelişim paketine giriyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gelişim paketine girdim mi burası geliyor. Buradaki görevleri yapıyorsunuz. Şu 5 gün giriş yapmadan 5 gün giriş yapmayı yapmasanız da öbürlerini yapsanız da 800 gelişim puanı toplayabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi 805 gelişim puanım var. En sona geliyorsunuz. Böyle hareket edebiliyor gördüğünüz gibi. En sona geliyorsunuz. 300 UC ve yani 40 tane kırmızı kristal, kısa çift deseni, bir de 300 UC veriyor. Siz buna 300 UC artı 800 gelişim puanı verip hem kısa çiftini hem o 40 tane kristali hem de 300 UC'nizi geri iade alıyorsunuz arkadaşlar. 300 UC verip 300 UC'nizi geri alıyorsunuz. Yani bunlar kısa çifti bedavaya gelmiş oluyor. Peki bu kristal ne işe yarıyor onu göstereceğim size arkadaşlar. Bu 40 tane kristale geldiğinizde markete giriyorsunuz. Bir dakika, shop'a giriyorsunuz arkadaşlar. Shop'ta gördüğünüz gibi şimdi geliyor. Evet, gördüğünüz gibi bunlar 250 mesela 250 kristale bu kıyafet alınıyor. 100 kristale bu kafalık alınıyor. 150'ye araba alınıyor mesela. 80'e kask alınıyor. 80'e çanta alınıyor. MX9 deseni. Bunları falan alabiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle 80'e kıyafet, bu kıyafet alabiliyorsunuz. Ondan 40 tane kristali biriktirip biriktirip alabiliyorsunuz arkadaşlar. En sona geliyorsunuz. En sondakine 300 UC artı şu görevleri yapıyorsunuz. 800 gelişim puanı topluyorsunuz. 300 UC artı 800 gelişim puanı verip 300 UC'nizi geri iade alıyorsunuz. 40 tane kristal, bir tane de kısa çiftli deseni alıyorsunuz arkadaşlar. 2 gündür falan video gelmiyor. Bu videoyu çekmek istedim. Belki görmemişsinizdir. Şu etkinlik yerlerinde gördüğünüz gibi etkinlik yerlerinde şöyle döndürüyorsunuz. Şurada gelişim paketine basıyorsunuz. En sona geliyorsunuz. 800 gelişim puanı artı 300 UC verip 300 UC'nizi geri alıyorsunuz. Bedavaya almış oluyorsunuz. Hem de kısa çiftiyle 40 kristal almış oluyorsunuz. Dediğim gibi shop'a gelerek de o 40 kristalle buradan eşyalar alabiliyorsunuz. Mesela bakın 30 kristalmiş bu. Bunu bedavaya alabiliyorsunuz. Kask 25 kristalmiş. Bunu da alabiliyorsunuz. Biraz daha biriktirip Kar 98 deseni, başka şeyler de alabiliyorsunuz. Şu maskeyi falan alabiliyorsunuz. 80'e sis 50'ye sis 80 MX9 falan gibi şeyler alabiliyorsunuz bu kristallerle. Kristalleri de biriktirin ve eşya alın arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. 1000 aboneye doğru gidiyoruz. Hepinize çok teşekkür ederim. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.